Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Geldik seksen dördüncü bölüme. Kingdom Come Del- Deliverance iki kaldığı yerden devam ediyor. Hazır gelmişken buralarda bir yan görev var. Burada bir dövüş görevi var. Bu dövüş görevini yapalım istiyorum. Hemen şuraya gidelim. Haydi bakalım.
Apparently, the city council is organizing another collection.
Bu adam oh yarası. Yıkandık. Kızlar, ne yapıyorsunuz? İşte onların da hayat gayesi. Köyde ne yapacaksın? İşlerini ayarladıktan sonra böyle su başına gelip hem muhabbet, çaylarını da alsalardı yanlarına iyi olur.
Where you're wrong. If you're gonna yell at each other, do it somewhere else.
When we catch a fella cheating, we can do whatever we see fit.
Gençler ne oluyor ya?
Like, break a few of his fingers.
Bir dakika, ne oluyor burada?
Is there a problem here?
Oh, good fellow, you're heaven sent. Help me. They want to kick the shit out of me.
Aa, göreve geldik.
Listen, you better stay out of this.
Bir göreve gelirken görev, başka göreve, göreve geldik.
This doesn't concern you, so be on your way.
Dur bakalım.
You saw nothing, heard nothing.
Olmadı bunu yaparız belki.
Now off with you.
Adam size bir şey mi yaptı?
What did he do? Did he steal?
Worse again, he cheated at dice.
Daha beteri, zar oyununda hile yapmış.
I... I...
Zar oyununda hile yapmış.
That, that's not true.
Don't lie, you fuck!
Yani yani bu konuda ben yapmadım.
I, I didn't.
Kim yaptı?
Talk, or I'll start snapping your fingers.
And you'll soon be spilling your guts.
All right, all right.
Hı, bir şeyler yapmış.
Maybe I made a bit of my own luck with the dice, but I'm only doing it for my wife.
Biraz kendime avantaj. Biraz mı?
She's sick.
Aa, karısı hasta. Karının nesi var?
What's wrong with your wife?
She's sick.
Ölümcül hasta.
Deathly ill.
Don't believe him. He lies like a dog, this one.
Belki doğrudur. Bir dakika. Hastalığını itiraf et bakalım.
What's wrong with your wife? Describe the symptoms.
Belir- belirtileri tarif et.
She's got cramps and, and fits, nasty ones, and her fingers are turning grey, and her toes are even worse.
Nöbet geçiriyor, sancılar oluyor, çok ağır. Parmakları grileşiyor, ayak parmakları daha da kötü.
One moment she's got the chills, the next she's boiling hot.
Soğuktan titriyor. Bu sıcakta. Adeta yanıyor.
That sounds like Saint Anthony's fire.
Ateşe benziyor. Aziz Anthony ateşine.
Instead of playing dice in the tavern, you should be praying your wife survives.
Zar oynamak yerine karının iyileşmesi için dua etmelisin.
Wait. You're nursing her at home?
And you're touching her?
Dur biraz. Ona evde mi bakıyorsun? Ona dokunuyor musun?
Well, I have to. She's as frail as a petal.
Bir çiçek yaprağı kadar güçsüz.
Get away from me! You're gonna spread that vile plague!
Benden uzak dur. Berbat hastalığı bulaştıracaksın bize diyor.
Oh, quick!
<laughs>
Let's get out of here before he touches any of us!
Let's go, before we catch something.
Yeah, by Christ.
Bu adam hala zar peşindesin oğlum ya. Karın hasta, hala zar peşindesin ya.
I have to make myself scarce or I'm done for.
Bak, bak. Allah aşkına yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Sizden adam olmaz oğlum. Sizden adam olmaz. Çenik hala. Hancı. Ha, odama nasıl gidebilirim? Bakalım odamıza
Where can I find my...
The guest rooms are upstairs.
bakalım. Daha önce de oda almıştık buradan.
Yours has a green wreath above the door.
Üst katta. Yeşil bir çelenk var. Üst katta yeşil bir çelenk var. Nerede üst kat? Şuradan gireceğiz herhalde.
That beer!
Excuse me.
Evet arkadaşlar, bizim odamız bu. Geldiğimiz zaman bu odada kalacağız. Bizim eşyalarımız da burada. Bunları biz alalım. Kendi yerimize alalım. Bunları satacağız ama. Bir kaydedelim mi? Kaydetmeden devam edelim ya. Hadi gidelim. Ee, bu adam nerede ya? Yana gidelim bakalım. Damien'i buluruz belki. Şurada bir dövüş olacak sanırım. Bu dövüşe geldik biz. Bizim elemanlar yanda dedi. Aynen burada. Konuşalım bakalım. Gel ve dövüş.
Come and fight.
All right then. Mole gets his share from the... So, what would you say to...
Bahse giriyorum, hadi bakalım.
You know, why?
Mighty...
İşte bu kadar.
Such a wanker and he kicks my arse.
Damien mağlup oldu.
What do you mean, wanker? Getting your ass kicked once wasn't enough?
Just you wait. Zavish will wipe that smirk off your face. Here, take the money and get out of my sight, prick.
Zavis. O da gelsin. Zavis. Nerede bu Zavis? Zavis. Aa, Zaviş. Bu Zaviş.
Aren't you a bit blurry?
Zaviş nerede Zaviş?
Excuse me?
Zaviş. Neden sadece sarhoşken dövüşüyorsun?
Could you please explain why you only fight when you're in your cups?
That's easy. When I'm sober, I get easily distracted and find it hard.
Ayık olduğumda dikkatim daha kolay dağılıyor. Vay be.
The booze clears my head, and I can think only about...
Hmm. Bir içki
Would you like to raise a...
Do I know you?
içmek ister misin?
Well, no, not yet.
Zavi.
Well,
For all I care.
Sana bir şey bulacağım. Al bakalım şerefe.
Here's something to drink.
Aa, bunu veremem.
You don't have?
Şimdi canın dövüşmek istiyor mu?
Now do you feel like?
Hadi bakalım.
Look, everybody.
Dövüş. Gel ve dövüş.
Shall we fight?
I've got a bit of a dry throat.
Aha.
Let me just have a...
İçki içtikten sonra dövüşmek istiyor. Şimdi gidelim şuradan içki alalım ona. Hadi bakalım. Bir şarap gömeriz ona. Al sat.
Shall
Şaraplar nerede? Güzel şarap alalım. Bir tane bundan alalım. Bal şarabı alalım. Bir de bira alalım. Yeterli.
I'd like...
Fine. I'm glad you found what you needed, sir.
Haydi bakalım gidelim. Oo, fazla ağırsın diyor ya. Ata taşıyacağım bunların hepsini. Haydi bakalım.
Would you like something?
Me?
Here's something to drink.
Al bakalım şerefe.
I was pretty damn thirsty. Bottoms up.
Ee, şimdi dövüşe ne dersin?
What? Shall we fight?
Ah, but what do you say to a bet?
Good night.
Haydi bakalım.
Well, I try.
Yuh. Oo.
No mercy!
Adama bak. Adam harbiden iyi dövüşüyor.
Hurry up. I have to take a piss.
Punch his face in!
Two on one? What kind of shit is that? Two on one? What kind of shit is that? You call that? Hurry up. I have to take a piss.
There's no escape!
Hurry up. I have to take a piss.
Take him down! Take him down!
Two on one? What kind of shit is that?
Rip his guts out!
Two on one? What kind of shit is that?
Victory awaits!
You're not up to it. Hurry up. I have to take a piss.
Yeah, move on, you snail.
İşte bu kadar be.
Good fight. Good, good. My skull's still spinning from it. Or is that from the drink?
Sonunda adam artık o ana seviye yirmi üç oldu.
Lord knows. You get the whole bet and don't drink it up right away.
Adamı zor dövdüm ama. Markus vardı bir tane. Liskovitz'te. O da zordu.
I'm the best one here.
Golyat'la dövüşeceğiz ama önce kanamamız yok.
Are you gawking at me?
Bunu değiştirmemiz lazım. Belli bir zaman sonra gelecek. Golyat. Oo, bu adam iyi gibi duruyor.
Excuse me.
İyileştirelim bir dakika. Kendimizi iyileştirmemiz lazım. Nasıl iyileştireceğiz? Şuradan hemen yiyeceklerden güçlü can suyu. Yaralanmaları, etkileri, baskılar. Hemen içelim bir tane. Hızlı hızlı. Yaralanmaları yapıştır bir tane. Can puanı. Kadife. Hızlı hızlı artsın. Biz de
You don't look too good.
God be with you.
God be with you.
You should see the sawbones.
Mike, that's nothing out of the ordinary for me.
hemen yüzümüzü yıkayabileceğimiz bir yer lazım. Bir dakika. Şurada.
But thanks. I'll go and see him.
Artacak, daha da artacak şimdi. İzleyin. Hop gitti. Hızlı hızlı artsın o. Biz de Golyat'la görüşelim. Bir tek bu kaldı. Golyat.
Well, see who's come back.
Bunu da dövdükten sonra bölümü bitireceğim.
I'm the best one here.
Buranın en iyisiyim diyor. Dur sen dur.
I'm the last one.
Benim bir derecem artsın da şu canım bir yükselsin de göreyim ben seni.
You'll just leave me hanging.
Göre Şundan da içelim ya. Aynı zamanda şundan da içelim bir dakika. Yavru horoz enerjiyi arttırır, arttırır diyor. Güçlü parmak dövüş için hangisi daha iyi? Dayanıklılığın yüzde otuzu artar. Ateş toniği. Dayanıklılık. Abi. Bunu birazdan.
Şu da artacak şimdi.
Are you gawking at me?
Hı, durdu. Şunu da iç. Aynı zamanda güçlü kadife. İç abicim bunu da.
I'm the best one here.
Tamam. Hadi bakalım. Bir dakika. Evet. İçtik. Köstebek senin kazanacağından emin.
It looks like Mole is pretty certain you're gonna win. Is it true no one's ever defeated you?
Oh, I reckon it's really true. But my father gave me thrashings when I was little.
Where'd you learn to fight like that?
He only stopped when I broke both his hands. <laughs> Ever since then, no one's defeated me.
Yok artık. Babasının iki elini de kırmış. Ondan sonra beni dövmeyi bıraktı da babam diyor. Gel ve dövüş o zaman, hadi bakalım.
Shall we fight?
No problem.
Gel de kır, ne oluyor bak sana.
So, come and bet.
Neler yapacağım sana.
You can't take any groschen to the...
Kabul.
Well...
Now.
Bu mu? Bu mu yani?
And that's that.
Uf.
No mercy!
Of.
Come closer.
Aşağısına tutuyorum. Hop çat. Aşağıdan. Oho.
Get moving, you lazy bones!
İşte bu kadar. İşte bu kadar be.
Bastard! I've been crushing men's bones for so long, and then this squirt comes along and...
Ödülünü Golyat'tan al.
Fuck me!
Her şeyin bir sonu bir gün gelir. Gerçekten öyle.
Ah, you know how it is. Everything has to end someday.
Hiçbir şey bizim değil.
<laughs> Yeah, fuck you. You should tell Mole about it. His head's gonna explode when he hears. Maybe I'll inherit this place then.
Bir konuşalım. Köstebeğe geri döneceğiz.
Excuse me.
Köstebeğe geri dönelim bakalım. Herkes burada sakat çıkıyor. <laughs> Evet, Köstebek. Tüm dövüşleri, dövüşçüleri yendim.
I won all the fights.
No fucking way! Goliath isn't the undefeated champion anymore!
Artık namağlup şampiyon ben, benim yani.
Who'd have reckoned?
Couldn't last forever.
İlelebet süremezdi.
Anyway, the reward is yours.
Ödül senindir. Ne kadar verdi bakalım sol alta.
Here you go. One for Damian, another for Zavish, the third for Goliath, and a fourth one, just for surviving.
Bir tane Damian, bir tane de Zavish ve üçüncüsü de Goliath için. İki tane, o üç tane. Sırf hayatta kaldığın için dördüncüsü, içine
Thanks.
By the way, if you haven't had enough fighting yet, go and look around the cemetery at Saint Bartholomew at night.
dördüncüsünü veriyorum sana diyor. altmış beş görüşen azı dişi zar, zar, küçük azı dişi zarı, yirmilik diş zarı, Hugo'nun zarı.
The cemetery? <laughs> It's a bit late for fights there, isn't it?
Dört tane aldık.
If you meet who I'm talking about, you'll be glad if you...
Vay. Evet. Çantadaki dişler bitti arkadaşlar. Tabuttaki çivi adı altında bir görev daha geldi. Hazır o görevi de verdi bize. Ama önümüzdeki bölümde yapacağız o görevi. Yani her görev bir bölüm. Bir bölümde bir görev yeterli. Bakalım. Neredeymiş o görev? Neredeymiş o görev? Tabuttaki çivi. Aa, o görevi almadık ki biz. Bulamayız. Yani şu göreve bak. Şu kısım. Şunu okey hale getirirsek Kuttenberg'teki Kuttenberg'in büyük ustasını ara kısmında direkt burada çıkacak. Şu an hiç onu seçmedik. Bunu bak izleyin. Görevi kapatıyorum. Bunu açıyorum. Demek ki buradaymış. Evet. Şu yan görevleri bekleteceğim. Çünkü yan görevler büyük görev oluyor. Bu yüzden onları bekletiyorum. Küçük görevleri bence önümüzdeki bölümlerde bitirelim. Sonra yan görevlere geçeriz. Daha sonra bir daha başıboş gezme bölümü yaparız. O gezme bölümlerinde de yan görev açarız. Evet. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden tam da buradan devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.